Bir gün yüreğime sordum. Beni sen mi yaşatıyorsun? Dedi ki, seni bilmem ama onu ben yaşatıyorum. Aşk bu, ölüm gibi, genç yaşlı dinlemez. Çaldı mı bir kez kapını, sonunu düşündürmez. Bir de bakmışsın gönül, ömür geçmiş, her şey bitmiş. Son gelene kadar kaybolan göze görünmez. Bir bakışa, bir gülüşe aldandın gönlüm. Yazık, yazık ettin hem kendine hem bana gönlüm.
3w.səninəm.az.
Böyle olacağını biliyordun. Daha doğrusu korkuyordun onu kaybetmekten. Korktuğun başa geldi. Çek şimdi yüreğim. Dayan, dayanabilirsen. Sevdiğini kaybetmek ne mağlup olmaya benzer ne de iflas etmeye. Bu başka bir şey. Tarifi mümkün değil bu acının. Sözler aciz kalır anlatmaya. Doktoru yok ki aşkın. Sevdiğim, şimdi sana sesleniyorum. İnanıyorum ki feryadımı duyuyorsun. Ve inanıyorum ki halimi görüyorsun. Keşke, keşke hayatta olsaydın. Yaşasaydın. Benden ölümle değil de yaşayarak uzak kalsaydın. Keşke. Aya bakardım geceleri. Belki sen de bakarsın diye. Hani gözlerimiz buluşur diye. Zaten uzaktın. Hasretin de çekilmiyordu. Ama hasretin, ayrılığın çaresi vardı. Ya ölümün? Şunu bil ki artık kalpsiz ve ruhsuzum senden bir başkasına. Şimdi rahat uyu. Sen rahat uyu. Sevdiğim, bu yürek sevmez kimseyi bir daha. Artık sen toprağın, ben de senin esirinim. Sen toprağın, ben de senin esirinim sevdiğim.